Travel Expo Ankara Fuarı'ndayız. Ankara Ticaret Odası'ndayız. Yurt içi ve yurt dışından birçok katılımcının bulunduğu Travel Expo Ankara, sağlık turizmi, inşaat firmaları ve büyükelçiliklerin bulunduğu, sağlık sektörünün bulunduğu önemli bir fuar, önemli bir organizasyondayız. Görüş almaya devam edeceğiz. Travel Expo'dayız. Ankara Ticaret Odası'nda Balkan Vakfı, ben de bir Balkan Vakfı Kosova Priştinalı olarak değerli hemşehrilerimi bulmuşken de es geçmeyeceğiz tabii ki. Buradan bilgi alacağız. Neler yapıyorlar? Balkan Vakfı'nı soracağım. Biraz da burayla alakalı bilgi alacağım. Evet, Balkan Vakfı standı kurmuş. Renkli bir yer. Katılımcıları da çok şık gördük. Gezmeye devam ederken burayı da es geçmeyeceğiz. Özel ilgiyle alakalı sizden hemen bir görüş alalım.
Teşekkür ederiz öncelikle hemşerimiz. Sizi görmekten biz de mutluluk duyduk. Ben de bir Kosova Prizrenli olarak bugün size e, vakfımızı tanıtmak istiyorum. E, Balkan Vakfı e, geçtiğimiz aylarda Ankara merkezli kurulan bir vakıf. Vakfımızın asıl amaçlarından bir tanesi e, zamanında e, Balkanlardan Türkiye'ye göçmüş ve yine buraya okumaya gelen ve Türkiye'de kalan e, kişilerin, yani öğrencilerin ve burada ailelerini kuran bireylerin bir araya gelmesi ve kültürlerini gelecek nesillere aktarmaları için kurulan bir vakıf. Asıl amaçlarımızdan en önemlisi bu, kültürümüzü unutmamak. Biz de bugün Travel Expo'da, Ankara International'da altıncısı düzenlenen e, Uluslararası Acente ve Seyahat e, Fuarı'nda standımızı kurduk. Standımızı kurma amacımız buraya gelen misafirlerin, buraya gelen şirketlerin Balkanları daha iyi tanıması, Balkanlardaki ülkeleriyle ilişkilerini daha yüksek yerlere getirmesi amaçlarımızdan bir tanesi.
Evet, dönüş yapacağım ama hanımefendilerden de bilgi alayım. Evet, Balkan Vakfı burada, heyecanlısınız, görüyoruz. Ee, amaç ne? Burada niye bulunuyoruz? Katılımcılarla diyalogumuz ne durumda?
Balkan Vakfımız olarak şöyle fuarda tek Balkan Vakfı olarak yer almaktayız. Arkadaşımın da az önce dediği gibi burada Balkan Vakfı'nın olmasının amacı göçmen kardeşlerimizin bizim gibi Kosova'dan, işte Makedonya'dan, Bulgaristan'dan gelen arkadaşlarımızı tek bir çatı altına toplamak, onlarla hep birlikte güzel bir diyalog içerisinde olmak.
Üniversitelerle, öğrencilerle de çalışmalarınızı yakından biliyorum. Geldiler mi? Sizi buldular mı burada?
Tabii ki üniversiteden arkadaşlarımız da geldiler, buldu. Hatta ben zaten vakfımızda Gençlik Meclisi Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Sadece Balkanlardan gelen öğrenci arkadaşlarımızla değil, aynı zamanda buradaki göçmen ailelerin genç çocuklarıyla da, gençleriyle de bir araya geliyoruz. Onlara da benliklerini unutmamaları için bilgi vermeye çalışıyoruz. Kendi ülkeleriyle ilgili, kendi benlikleriyle geldikleri ülkelerin neresi olduğuyla ilgili.
Evet, bir yöresel kıyafet de görüyorum. Biraz kıyafetle alakalı bilgi alayım.
Ben tam şey Türkçe çok iyi bilmiyorum çünkü Kosovalı, yeni geldim Türkiye'de. Ama bunlar bizim giydiğimiz e, gelin kıyafeti.
Kosova'dan geldin sen.
Evet.
E, bu fuar için mi buradasın?
Hayır, fuar için değilim.
Eğitim için geldim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, burada e, Didem Hanım da var, genel sekreter değil mi? Yanlış. Se- Sema Hanım, yönetim kurulu üyesi. Sema Hanım'dan da bilgi alalım. Kıyafetle alakalı Sema Hanım'dan bilgi alalım.
Kıyafetle ilgili bilgi vereyim. Ee, görmüş olduğunuz kıyafet, arkadaşımızın üzerindeki kıyafet bizim oranın yöresel kıyafeti, Balkanların yöresel kıyafeti. Ee, evlenen genç kızlarımıza düğün hediyesi olarak erkek tarafından geliyor. El işlemesidir. Tek tek şu e, göstereyim mi şuradan?
Alalım buraya hanımefendi. Buyurun.
<laughs> Şöyle göstereyim. Şu kısımlar dahil. Önce elle böyle şey yapılıyor. Ondan sonra kişinin üstüne göre, ölçüsüne göre dikiliyor, yapılıyor. Bunlar da yine el işlemesi, el oyası dediğimiz tek tek elle yapılıyor.
Şimdi kına gecesi ve düğünlerde değil mi? Kına gecesinde mi?
Kına gecesinde giyilmiyor. Öncelikle kına gecesi düğünden önce olduğu için kına gecesinde giyilmiyor. Önce gelinlik giyecek. Ondan sonra ertesi gün gelin görmeye gidildiği zaman bu kıyafeti giyiliyor. Sonra da işte yakınlarının, akrabalarının özel günlerinde, düğünlerinde gelinler bunları giyiyor.
Bu Expo'ya gelenlerle alakalı, fuar organizasyonla alakalı düşünceleriniz neler?
Ee, çok yani çok fazla katılım var. Çok çok iyi. Hani hem Ankara için hem uluslararası şey e, turizm şeyi için çok çok iyi bir altıncısı düzenleniyor bu sene ve çok fazla katılım var. Siz de görmüşsünüzdür. Dediğim gibi Ankara için de bizler için de çok iyi bir gelişme.
Evet, sizlerden de görüşelim.
Evet, biz Balkan Vakfı olarak yeni bir vakıfız esasında ama az zamanda çok işler başardık. Burada tabii ATO Başkanımızın Gürsel Baran'ın çok büyük katkısı var. Ayrıca bize ev sahipliği yapan Ankara Kent Konseyi Halil İbrahim Yılmaz'a da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, katkılarınızdan dolayı size de teşekkür ederim.
Memnunsunuz değil mi? Gelen hemşerilerimiz ziyaret etti mi?
Tabii tabii çok büyük bir katılım oldu. Herkesle bir iletişim sağlamış olduk. Çok yararlı oldu hepimiz için.
Değerli izleyicilerimiz, görüntü ve e, röportaj almaya devam edeceğiz. Balkan Vakfı, ben de heyecanlandım girerken. Yani kanımız kıpır kıpır oldu. Bekliyoruz. Hemşerilerimiz bulunca yani heyecan üst seviyede. Expo'da bekliyoruz sizi. Balkan Vakfı'nda ziyaret edin. Travel Expo tüm hızıyla devam ediyor. Öncelikle katılım, gelen gidenleri soracağım. İkinci sorumda devamında firmanız olsun. Biraz firmanızı tanıyalım.
Firmamızın ismi Viv Yapı. Biz şu an ofis, rezidans ve A V M konseptinden oluşan bir proje yapıyoruz. kırk katlı ofis binamız, yirmi yedi katlı rezidans bloğumuz ve altında A V M'miz olacak şekilde. Ankara'nın çok merkezi bir konumunda yer alıyoruz. İki metro istasyonuna çok çok yakın. ASKİ ve, ASKİ ve KOSGEB binasının hemen sağ çaprazında kalıyoruz biz. Şu an yüzde yetmişi bitmiş bulunmakta projemizin. Devam ediyoruz. Yani bu sene sonu gibi biz projemizi teslim edeceğiz inşallah.
Ticari bir yapımı e, konut olarak
Konut değil, sadece ofis, rezidans projesi. Yani hepsi iş yeri olacak. İş yeri olacak şekilde tasarlandı.
Katılımla alakalı, burayla ATO ile alakalı neler düşünüyoruz? Organizasyonla alakalı da biraz bilgi alayım.
Organizasyon tabii ki bu tarz e, organizasyonlar e, bizim de e, çok işimize yarayan organizasyonlar oluyor. Katılım çok iyi açıkçası. Zaten hani biz de artık biliniyoruz açıkçası. Hani bu konuda bizim de yararımıza oluyor. Biz de memnunuz.
Teşekkür ederim. Evet, organizasyon siz de çözüm olarak yerinizi almışsınız. ATO'da bulunuyorsunuz. Burada okul, kolej nasıl çalışmalar yapıyor?
Bizim okulumuz anaokulundan lise sona kadar bütün kademeleri mevcut. Anadolu ve Fen Lisemiz de mevcut. Eryaman bölgesindeyiz. Eğitimlerimizin yanı sıra, akademik başarının yanı sıra sosyal ve kültürel olarak da çocuklarımızı geliştiriyoruz. Atölyelerimiz var. Atölyelerimizde öğrencimiz hem eğitim olarak hem öğreniyorlar hem de çok güzel değişik şeyler yapıyorlar. E, robotik kodlama, uzay havacılık, ahşap tasarım, seramik atölyesi hepsi mevcut öğrencilerimizin yaptığı. Ayrıca spor olarak da öğrencilerimizi spor alanında da geliştiriyoruz. Ee, en başta bulunan yüzme derslerimiz var. Bunun yanı sıra okulumuz tam gün bir okul. L G S ve Y K S hazırlıklarımız da var okulumuzda mevcut. Herkesi bekleriz. Eryaman bölgesindeyiz. Öğrencimiz altıncı sınıf, evet.
Öğrenciniz de var herhalde.
İsterseniz onu da sorular soralım.
Evet, altın sınıfa gidiyorsun. Okulla alakalı, burayla alakalı kısa bir görüşünü alalım.
Eğitimde çok iyi bir yer. Ben çok beğeniyorum. Çok güzel eğitimler görülüyor. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim. Sayın Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
A-Life olarak yerinizi almışsınız. Biraz A-Life'ı tanıyalım.
Öncelikle herkese merhabalar. A-Life Sağlık Grubu'ndan Kurumsal İlişkiler Biriminden Cansu ben. Bugün altıncı Uluslararası Sağlık Turizm Fuarı'nda biz de standımızı açtık ve A-Life Sağlık Grubu olarak tüm müşterilerimize hizmetimizi vermeye devam ediyoruz. A-Life Sağlık Grubu dersek Etimesgut ve Pursaklar'da iki tane şubemiz bulunuyor. Tüm branşlarda hem cerrahi vakalar hem de poliklinik hizmetimiz devam ediyor. Aynı zamanda Azerbaycan'da tüp bebek merkezimiz var. Türkiye'de yapılan işlemlerde tüp bebek merkezi, göz cerrahileri, cerrahi vakalar, kalp ameliyatları üzerinde yüksek poliklinik hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bugün de burada standımızı açarak hem hastanemizin tanıtımı hem de gelen müşterilerimize ve hastalarımıza hastanelerimizin bilgilerini vermek istedik.
Organizasyonla alakalı düşünceniz nedir? Katılımcılar, firmalar.
Stand yerleri çok kalabalık. Öncelikle bir sürü firma var. O yüzden bu stand yerini oluşturan tüm yöneticilerimize çok teşekkür ederiz. Gayet memnunuz. E, akış çok fazla. Gelen müşteriler ve hastalarımız çok fazla. Biz de firmamızı tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz.
Firma Ankara'da mı, Türkiye'de mi, neler yapıyorsunuz?
Firmamız Ankara'da Sentrum Tüp Bebek Merkezi olarak hizmet veriyoruz. Kliniğimiz yirmi üç yıldır var. Kadın sağlığı ile ilgili I V F ile ilgileniyoruz. Bu şekilde Recai Papuççu hocamız var, Emre Papuççu hocamız var.
Organizasyonla, katılımcılarla alakalı da görüşlerinizi almak isteriz.
Yani gayet güzel bir organizasyon.
Ankara Ticaret Odası Expo'da Dünya Göz'de yerini almış. Expo'yu nasıl bulduk? Biraz da Dünya Göz'ün firmalar, nerelerde varız, Türkiye'de kaç şube olduk onları alalım.
Gerçekten çok güzel bir proje oldu. Hani Dünya Göz Hastanesi olarak Travel Expo'ya katılımdan dolayı mutluluk duyuyoruz. Sağlık turizmi açısından da birçok katılımcının olduğunu, ATO Genel Başkanımızın da dünkü konuşmalarından dolayı hani güzel bir proje kapsamında çok fazla yurt dışından heyet gelmişti. Bu anlamda hastanemizi de ziyaret ettiler. Güzel bir proje olduğuna inanıyorum. Dünya Göz Hastanesi olarak Türkiye genelinde yirmi iki şubemiz var. Yurt dışı da şubelerimiz de mevcut. Umarım güzel bir proje olur.
Göreviniz nedir Dünya Göz'de?
<laughs> Geliştirme sorumlusuyum. Evet.
Pers- personellerle birebir yakın ilgileniyorsunuz.
Öyle, evet, evet, güzel. Ee, Dünya Göz Hastanesi kurumsal bir firma olduğu için hastanemizi de burada temsil etmekten gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Fatma Tülin İpek'te de beraberiz. Efendim fuarı nasıl bulduk? E, Dişle alakalı da sizi yakalamışken biraz bilgiler alalım.
Fuar güzel. Ben önce katılıp katılmamakta bir tereddüt geçirdim ama geldikten sonra çok memnun oldum. Yeni firmalarla görüştük. Yurt dışından gelen heyetlerle İran, Irak, Bosna, Nijerya, onlarla görüştük. Sağlık turizmi hakkında görüş alanım genişledi diyebilirim. Ben zaten bunu düşünüyordum. İyi ki katılmışım diyorum.
Yurt dışından bir hayli katılımcı var. Ee, Ankara, Antalya, İstanbul sağlık turizminde çok önde diye konuşulur. Ankara'ya da bu hız katacaktır değil mi? Ankara için, başkent için önemlidir diye düşünüyoruz. Görüşünüz nedir?
Aslında biz Ankara'da sağlık turizmi çok canlı değildi. Antalya ve İstanbul'un önüne geçemez Ankara. Fakat İstanbul'da bir deprem korkusu olunca turistler Ankara'ya gelmek istiyorlar. Tek sıkıntımız uçakların direkt Ankara'ya olmayan ülkeler için. Mesela Bosna'dan direkt uçak Ankara'ya yok, İstanbul aktarmalı. O bizim için birazcık daha dezavantaj. Ama zaman içinde o da halledilecek diye düşünüyorum. İstanbul gibi olur muyuz bilmiyorum ama bu sene ATO o, onun için çalışıyor. Ankara'yı da sağlık turizminde canlandırmak için inşallah.
Dişle alakalı da sizi bulmuşken ufak tiyolar almak isterim.
Biz gerçekten bu işi çok iyi yaptığımıza inanıyorum. Ekibimizle implanttır, ortodonti, diş eti ameliyatları, kaplama, vener. Şu anda da yurt dışı hastalarına bakıyoruz. Katar'dan, Amerika'dan, İngiltere'den gelen hastalar var. Fakat bunun daha profesyonel olması, orada daha iyi hastaları hastaların bizi bulması için sağlık turizmi kesin olması gerekiyor. Bir sistem şeklinde olması gerekiyor. Şimdi Instagram'dan görüyorlar. Burada da bir şeyler yapılmış, yapılıyor gibi görünüyor gibi geliyorlar. Ama biz gerçekten diş konusunda iyi bir diş kliniğimiz var. Onun için de hizmet vermek istiyoruz. Önce kendi halkımıza, sonra yurt dışına.
Hocam kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nasıl buldunuz? Gelen giden insan sayısı, ilgi, alaka ve firmalar. Bir de firmanızı soracağım. İki soruyla devam ediyoruz. Söz sizde efendim.
Önce firmamızdan bahsedelim. Biz Mia Yaşam Merkezi adına buradayız. Bir vakıf kuruluşudur. Türkiye'de ilk defa beş birim bir arada bulunmaktadır. Sıfırdan doksan dokuz yaşa kadar her yaş grubu engelli bireyler için hizmet vermekteyiz. Katılımda genelde olumlu dönüşler alıyoruz. Merak eden çok kişi var. Özellikle sağlık turizmi ile ilgili, fizik tedavi ile ilgili bu konuda bize geri dönüşler güzel oldu.
Firmadaki göreviniz nedir?
Fizyoterapistim, özel eğitim rehabilitasyondan da sorumlu müdürüm aynı zamanda.
Ankara'da sağlık turizmi çıtayı yükseltecektir değil mi? Bu tür organizasyonlarla alakalı düşünceniz nedir?
Kesinlikle yükselecektir diye düşünüyorum. Çünkü genel görüş anlamında özellikle bu fuarda gördüğümüz ve bizim öngörümüzle ilgili bu durumu bildirebilirim. Mia Yaşam Merkezi olaraktan da çıtayı yükselttiğimizi düşünüyoruz.
Ankara Ticaret Odası Expo'dayız. Katılımcı firma olarak burada bulunuyorsunuz. Biraz firmanızı tanıyalım.
H L C Sağlık Grubu'nun altında verdiğimiz hizmetlerin başında H L C Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Merkezi var. Saç ekimi ve estetik operasyonlarının tamamını yaptığımız bir cerrahi merkezimiz. Ağız ve diş sağlığı polikliniğimiz. Bunun yanında H L C polikliniğimiz, güzellik uygulamalarının tamamının yapıldığı, I V tedavilerinin, anti-aging uygulamalarının yapıldığı bir polikliniğimiz. Yabancı hastalarımızı konaklattığımız bir suitimiz ve Ankara'da iki büyük hastanenin de plastik cerrahi birimini ve kozmetoloji birimini işletmekteyiz H L C Sağlık Grubu olarak.
Ankara'dasınız merkez. Türkiye'de de var mı şubeler?
Türkiye'de şubeleşmeyi düşünüyoruz.
Veya şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Planlarımız var. Bizi takip edin.
Expo'ya katılımcı olarak nasıl buldunuz? Sağlık turizmiyle alakalı Ankara bir ivme katacak mı? Sürat katacak mı?
İnanıyorum dünkü yoğunluğu ve bugünkü ilgiyi görünce ben açıkçası daha biz yurt dışı fuarlara çok fazla katılıyoruz. Buradaki bu organizasyon bizi heyecanlandırdı. İki gün izlediğim, takip ettiğim kadarıyla çok yoğun bir şey var, talep var. Firmalarla çok yoğun görüşmeler yapıyoruz. Yoğun geçiyor. İlgi ve alakadan da memnunuz açıkçası. Güzel bir organizasyon, güzel bir organizasyon olmuş.
Kolaylıklar diliyoruz. Kolaylıklar.
Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere.
Ankara Ticaret Odası Expo'dayız. Mega Avrupa Erkan Hocam'ı da görmüşken bir röportaj alalım. Sayın Hocam, yerinizi almışsınız. Stand harika. Katılımcılar da gördük. Yurt dışı, yurt içi. Neler düşünüyorsunuz? Mega Avrupa'yı da soracağım. Ama burayla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Burayla alakalı düşündüğüm bir şey, normalde sağlık turizmi deyince akla gelen İstanbul'du. Bu organizasyonu düzenleyen insanlara ben teşekkür ediyorum. O kadar çaba vermişler, o kadar emek vermişler. Biz bir şey isteyince de kırmıyorlar. Bu gerek malzeme olur, gerek insan tanıştırma olur. Her şeyi önüne yığmak diye bir tabir vardır ya, yığıyorlar. Biz de buradan yapacağımız nedir? Sağlık turizmini Ankara'ya getirmek için, gelen kişileri de memnun etmek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Biz bu konuda Allah'ın izniyle kendimize güveniyoruz. Buradaki firmaların da kendine güvendiğini görüyorum. Kendine güvendiğini görünce bu kadar insanın ben mutlu oluyorum. Kim adına? Ankara adına, Türkiye adına ben çok mutlu oldum.
Antalya, İstanbul sağlık turizminde devamlı konuşuluyordu. Bu organizasyon Ankara'yı herhalde öne çıkaracak, üst duruma getirecek.
Üst duruma da getirecek, bir de güven verecek.
Bir de bu kuvvet vereceğini düşünüyorum bu organizasyonun. Böyle atıyorum normalde yapılmıyordu. E, gerek dünkü büyükelçilerin görüşmesinde de falan Ankara'da ne gösterebiliriz? Sanki şu mantık vardı. Ankara kıraç bir toprak, ne gezilir, ne tozulur, ne de gidilecek yer varmış gibi bir anlayış vardı. Burada büyüklerimize düşen Ankara'yı anlatmak, bize düşen gerekli hizmeti en güzel bir şekilde, en kaliteli bir şekilde vermek. Biz bunun için buraya geldik. Umarım düşüncelerimizi gerçeğe dökebiliriz.
Biraz da Mega Avrupa'yı soralım. Neler yapıyoruz? Nerede firmamız? Branşlarımız neler? Nasıl çalışıyoruz?
Yeni mahallede bin metrekare alan üzerine kurulu bir diş kliniğiz. on sekiz diş hekiminin çalıştığı, sekiz uzmanlık dalının da bütün uzmanlık hekimlerinin bulunduğu yedi gün saat yirmi dörde kadar açık bir kliniktir. Kliniğimize diş konusunda ne işlem olursa geldiği zaman hastalarımız geri çevrilmeden güler yüzlü bir şekilde, profesyonel bir şekilde, en hızlı bir şekilde giderilir. Ve bu işlemi yaparken de hastanın psikolojisini düşünerek ağrısız, hızlı, rahat, evi gibi hissetmesini istiyoruz.
Yurt dışı ve yurt içinden gelen hastalar var. Randevu sistemi nasıl hocam? Nasıl ulaşacaklar? Nasıl bulacaklar sizleri?
Ya bizim kliniğimizi web sitesinden de, sosyal medyadan da buradan görüyorsunuz, numaralar vasıtasıyla da ulaşabilirler. Zaten Google yorumlarına da bakabilirler. O bir fikir de oluşturur insanlara.
Çok önemli.
Bize ulaştıktan sonra ücretsiz muayenemizi, filmimizi ederiz. Gerekli hastaya bilgimizi veririz. Eğer hasta memnun olur, yaptırmak isterse de Bismillah deriz, başlarız.
Muayene ve film ücretsiz.
Muayene film ücretsiz.
Hocam başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ettim. Emeğinize sağlık sizin de.
Ankara Ticaret Odası Expo'dayız. Orta Doğulular Hastanesi, Orta Doğu Hastanesi'nin standındayız. Sizleri tanıyalım. Expo ile alakalı ve hastane ile alakalı da kısa bilgiler alalım. Katılımcılar nasıl? Bir de hastanenin çalışmasıyla alakalı.
Ankara Ticaret Odası'nın düzenlediği bu fuara katılmaktan çok mutlu olduk. Hastanemiz Özel Orta Doğu Hastaneler Grubu. İki hastanemiz var. Birisi genel hastanemiz Demetevler'de. İkincisi fizik tedavi hastanemiz Gölbaşı İncek'te. Ve halkımıza burada elimizden gelen en iyi, en kaliteli hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ben psikiyatristim. Diyeceksiniz ki fizik tedavi hastanesinde psikiyatrist ne iş görüyor diye. Tabii biz fizik tedavi birçok nedenle nörolojik hastalıklar, kazalar, yaşlığa bağlı felçler, şunlar bunlarla ilgili olarak bu tedaviyi verirken o hastalarımızın da rehabilitasyonu iki yönde düşünüyoruz. Hem bedensel fizik tedavisi rehabilitasyonu hem de ruhsal mental rehabilitasyonu beraber uyguluyoruz. Bunun faydası çok fazla. Hasta eğer ki kendini ruhsal olarak hazır hissetmiyorsa hiçbir tedavinin faydası yok. Onları her şeyden önce bu şekilde motive etmeye, tedaviye hazırlamaya, kendilerinin ruhsal olarak desteklemeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bunların yanı sıra olabilecek diğer birçok e, sinirsel ve Psikiyatrik hastalıklarını da o vesileyle rehabilitasyon sırasında tedavi edip onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Hanımefendi, sizleri tanıyalım. Orta Doğu Hastanesi göreviniz, daha sonra da Expo ile alakalı neler düşünüyorsunuz?
Kurumsal pazarlama sorumlusuyum İncek Fizik Tedavi Hastanesi'nde. Yani fuarın genelde sağlık turizmi İstanbul ve diğer şehirlerde daha çok konuşlanmış durumda şu an. Ankara'yı biraz daha turizmin başkenti olarak tanıtmak amacıyla düzenlenmiş bir fuar. Etkili bulduk. Diğer standları da gezdik zaten birebir bütün büyükelçiliklerde dahil olmak üzere. Biz de Ankara'da var sağlık turizminde, biz de varız demek için geldik buraya.
Yurt dışından da birçok katılımcı var. Yurt dışında katılımcılarla da görüştük. İstanbul, Antalya, birçok ilden de bahsettiniz. Bu yapılan organizasyonun çıtayı yükselteceğini ve ne kadar yükselteceğini düşünüyorsunuz?
Çıtayı bayağı yükselteceğini düşünüyorum. Çünkü katılım güzel. Özellikle dün daha fazlaydı. Yarın ve pazar günü biraz daha olmasını bekliyoruz. Umarım yükselecek. Yani güzel bir giriş yapıldı. Bütün emek veren herkese teşekkür ediyorum ben.
Kolaylıklar diliyoruz. Başarılar.
Teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin size.
Görüşlerinizi alalım. Biraz firmanızı tanıyalım. Daha sonra da burayla alakalı görüş almak istiyorum.
Ben Retinav Sağlık Teknolojileri Şirketi'nin kurucu ortağıyım. Yaklaşık dört sene önce Ankara Üniversitesi Teknokent'te kurulduk. Şu anda göz arkası görüntüleme cihazı ve buradaki komplikasyonlara e, teşhis eden, tespit eden bir yapay zeka algoritması geliştiriyoruz. Diyabetin neden olduğu körlüğü engellemek için yola çıktık. İlk başta diyabetle başladık. Şu anda üç farklı retina hastalığını tespit ediyoruz.
Sizleri de tanıyalım.
Ben de Retinav'ın kurucu ortaklarından Kübra Nur Karabaştürk. Yazılımı birlikte geliştirdik bu ekiple birlikte. E, fuarda da bu girişimimizi anlatma desteğinden yararlandık.
Genç arkadaşlar, kurucu ortak yazılımdan başladı, teşvik mi oldu, fikir nereden çıktı, merak ettiğim nokta orası.
Tabii. Biz ikimiz üniversite arkadaşıyız. TÜBİTAK B I K desteğiyle kurulduk iki bin yirmi yılında. Sonrasında TÜBİTAK'ın diğer desteklerinden yararlandık. En sonunda kitle fonlamadan yatırımcı kampanyamızı oluşturduk ve ilk yatırım turunu tamamladık. Ankara Kalkınma Ajansı da bizim ortaklarımızdan bir tanesi. Bugün de bize standında yer verdi ve girişimimizi tanıtma imkanı sundu.
Yurt dışı, yurt içi başka fuarlar, organizasyonlar, expolar düşünüyor muyuz?
Evet, tabii ki de düşünüyoruz. Genelde yurt dışını düşünüyoruz ama şu an e, biz Retinav olarak C E belgesini almayı düşünüyoruz. Onda da son aşamadayız. Belgelendirmeyi tamamladıktan sonra kongrelere, konferanslara katılmayı düşünüyoruz.
Peki, başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum ben.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Derya Hanım, Ankara Ticaret Odası Expo'dayız. Uluslararası sağlık turizmle alakalı da önemli adımlar atılıyor. Yurt dışı, yurt içi birçok katılımcı var. Görüş ve düşüncelerinizi alalım.
Travel Expo fuarı Ankara turizmi, Ankara markalaması açısından oldukça önemli bir fuar. Ankara önemli bir destinasyon olarak turizm sektörü açısından da keşfedilmesi gereken önemli bir değer. Esasen hak ettiği değeri de bulamamış bir il olması adına Ankara'da, Türkiye'nin başkentinde tarihiyle, sosyolojisiyle, kültürüyle Çok önemli bir şehirde turizm noktasında da önemli bir destinasyon yaratmak adına güzel bir sinerji yaratacak değerli bir fuar, Travel Expo fuarı.
Yurt içi, yurt dışı birçok katılımcı var. Ben çok büyükelçilik gördüm, çok firma gördüm. Buraya da sizin katmış olduğunuz, getirmiş olduğunuz ve önermiş olduğunuz firmalar var. Onu da yakından biliyorum. O firmalarla alakalı da bir görüş almak isterim.
Biz sağlık turizmi dışında, turizm firmaları dışında inşaatı da bir kent turizmi açısından değer olarak düşündüğümüz için inşaat turizmi alanında da bir ada oluşturduk. Bu adada yer alacak inşaat firmaları da şehrin kent silüetine sağladıkları katkılardan dolayı ve sağlayacakları katkılardan dolayı da böyle bir fuar içerisinde yer almalı diye düşündük. Bu bağlamda Faras İnşaat'ın özellikle Mersin Tisan Koyu'nda yapmış olduğu Tisanya projesini temsil ettik. Metafor Ankara projemiz var. T R Invest'in hem Ankara'da hem de Antalya bölgesinde temsil ettiği projeleri var. İvedi Kent projemiz var bir sanayi projesi olarak. Farklı inşaat firmalarını da bu konsept içerisinde misafir ettik. Fuarımızda stand açtılar. Oldukça da keyifli bir katılım oldu. Hem yerli hem, hem yabancı birçok ilgili kişiyle de bu fuar ortamında firmalar buluşma imkanına sahip oldu.
Yurt dışından gelenler geliyor. Ankaralıların ilgisini artırmakla alakalı biz Ankara medyası, gazetesi, televizyon olarak sizler de Ankara'yı iyi bilen bir kişi olarak neler söylemek istersiniz?
Kentimize yapılan büyük etkinliklere hem ziyaretçi hem katılımcı olarak bulunmak şehir sosyolojisi açısından da oldukça değerli. Bu bağlamda da hem fuarları ziyaret etmelerini hem de sektörleri ve konumları gerektiriyorsa da standla temsil sağlamalarının önemli olduğunu düşünüyorum ve Ankaralıları da Travel Expo'ya davet ediyorum. Bu pazar gününe kadar fuar devam edecek. Fuar kapsamında da pek çok panel oturum gerçekleştiriliyor. Çok değerli isimler, çok değerli konularda konuşmacı olarak fuarda bulunuyor. Bu bağlamda da panellerimize de katılmaları, fuarı da fiilen ziyaret etmelerini öneririm.
Başarılar diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Polatlı Belediyesi Gordion'u soracağım. Ee, çok önemli bir iş oldu.
Evet.
Burayla alakalı bir görüş alayım. Nasıl buldunuz? Katılımcılar Ankara'ya ne kattı? Heyecan verici bence ama sizin de fikrinizi alayım.
Tabii ki başkent Ankara ve e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, Ankara'nın başkent oluşunun yüzüncü yılında böyle bir fuara ev sahipliği yaptığı için çok mutluyuz. Yani bu e, fuarda bizler için e, düşündüğümüz zaman Polatlı Belediyesi olarak bizler en azından Gordion Antik Kenti'ni tanıttık. Seyahat ajantalarımızla görüştük. Değişik insanlarla diyalog kurduk ve bu Gordion'u, bu dünya mirası Gordion'u tanıtmak için bizim için bir vesile oldu. Tabii burada emek veren Ankara Ticaret Odası olsun, Atis Fuarcılık olsun, diğer bakanlık ve İl Kültür Müdürümüze ben teşekkür ediyorum.
Gordion çalışması çok önemliydi. Gordion çalışması öncesi ve sonrası olarak siz de bu çalışmanın içerisinde olmuş bir kişi olarak neler söylemek istersiniz?
Polatlı'da Ankara'nın çok önemli değerleri var. Bu değerlerin başında da Gordion Antik Kenti gelir. Çünkü Gordion Friklere başkentlik yapmış bir şehrimiz.
Gordion'daki değerler Ankara'nın turizmine çok büyük bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani aynı zamanda ülkemizin turizmine. Çünkü Gordion'a baktığımız zaman dünyanın ikinci büyük tümülüsü ve tek dünyanın tek örnek ahşap mezarı, dünyanın en eski çakıl mozaiği, yine dünyada en fazla tümülüslerin bir arada bulunduğu yer. Bunlara baktığımız zaman eşsiz bir yer. Zaten UNESCO da bunu Dünya Miras Listesi'ne kabul ettiğinde bunun için bu şeyi söyler. Yani eşsiz bir alan olduğunu söyler ve bunu da hiç tartışmasız olarak direktmen Dünya Miras Listesi'ne aldı. Yani altı kriterden üçünü karşılayan bir yer. Böyle zengin bir yer. Tabii ki bunun yine Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, Ankara'nın başkent oluşunun yüzüncü yılında Ankara'nın ilk dünya mirasını kayıt altına aldığımız için de biz de Polatlı Belediyesi Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi olarak çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ankara'mıza, ülkemize böyle bir yer kazandırdığımız için.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Ankara Ticaret Odası Travel Expo fuarındayız, organizasyonundayız. Ankara'da yurt içi ve yurt dışı birçok katılımcının olduğu, sağlık turizmi, inşaat firmalarının, büyükelçiliklerin bulunduğu önemli bir fuardayız. Ankara'ya katkı sağlayacak firmalarla görüş alışverişine devam ediyoruz. Ankara için çok önemli bir fuar. Travel Expo Ankara Fuarı, Ankara Ticaret Odası.